7 tiplinin katledilmesinin faili Kırcı, Bahçelievler'de yaşanan katliam değil, intikam dedi. Ankara'da 1978'de 7 tipli öğrencinin öldürülmesi olayının faillerinden Haluk Kırcı, BAHCELIEVLER katliam değildir. Biz öldürülen iki arkadaşımızın intikamı için oraya gittik dedi. Ankara'nın BAHCELIEVLER semtinde 1978 yılında Türkiye İşçi Partisi üyesi 7 gencin öldürüldüğü olayın faillerinden Haluk Kırcı, Jülide Ateş'in programına konuk oldu. Kırcı, katliamı neden gerçekleştirdiğiniz sorusuna şöyle yanıt verdi. Katliam katliam denilip geçiliyor. Sanki başka katliam olmadı Türkiye'de. Hep BAHCELIEVLER ön plana çıkarıldı. İstanbul'da 1 Mayıs mahallesinde 5 işçi ülkücü diye öldürüldü. Adana'da da 5 tane ülkücü öğretmen öldürüldü. BAHCELIEVLER katliam değildir. Biz öldürülen iki arkadaşımızın intikamı için oraya gittik dedi. Gazeteci Can Dündar'a 2016 yılında Çağlayan Adliyesi önünde silahlı saldırı düzenleyen Ergün Celep'in Haluk Kırcı ile fotoğrafı çıkmıştı. Kırcı'ya Celep ile ilişkisi soruldu. Kendisiyle fotoğraf çektiren çok kişi olduğunu, Celep'in de bir düğünde yanına gelerek fotoğraf çektirdiğini anlatan Kırcı, hiçbir tanışıklığının olmadığını belirtti. Kırcı, Can Dündar'a ne yapmışlar? Gitmiş yere bir el ateş etmiş. Ben azmettirsem öldürtürdüm. Öyle bir şey yapmam ama yapmak istedikten sonra doğru düzgün bir şey yaptırırdım dedi.